Sevilen komedi programı Çok Güzel Hareketler iki yeni sezon bölümleriyle izleyicinin dikkatini çekmeye halen devam etmektedir. Üstelik izleyiciye keyifli dakikalar yaşatan Çok Güzel Hareketler programında skeç konularını ise dizide yer alan oyuncular kendileri yazmaktadır. Ayrıca Çok Güzel Hareketler ikinin sanat yönetmenliğini ise Yılmaz Erdoğan yapmaktadır. Öte yandan Çok Güzel Hareketler iki her bölümü ile gerek salondakileri gerekse ekran başındaki seyircilerini gülmekten kırıp geçirmektedir. Ayrıca diziyi ilgiyle takip eden izleyiciler Çok Güzel Hareketler iki oyuncuları kimlerdir sorusuna sürekli yanıt aramaktadır. Bununla birlikte en çok sorulan sorulardan birisi ise Çok Güzel Hareketler iki oyuncularının gerçek sevgili ve eşleri kimlerdir sorusudur. İşte biz de bu videoda Çok Güzel Hareketler iki oyuncularının gerçek sevgili ve eşlerini sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler.
bir numara Metin Pıhlıs. Çok Güzel Hareketler ikide yer alan karizmatik oyuncu Metin Pıhlıs, şu anda Gamze Nur Ergun adında, güzel bir hanımefendi ile evlidir. Geçen yıl evlenen ikilinin evlilikleri ise şu anda mutlu ve mesut bir şekilde halen devam etmektedir. iki numara Ezgi Özyürekoğlu. Çok Güzel Hareketler ikide hem oyunculuk hem de yazarlık alanında aktif biri olan güzel oyuncu Ezgi Özyürekoğlu, şu anda kendisi gibi oyuncu olan, Ahmet Saka ile evlidir. Geçen yıl evlenen ikilinin evlilikleri ise, şu anda mutlu ve mesut bir şekilde, halen devam etmektedir. üç numara Safa Sarı. Çok Güzel Hareketler ikide çıktığı skeçlerdeki, sempatik tavırları ve yetenekli halleri ile dikkatleri üzerine çekmeyi başaran komedyen oyuncu Safa Sarı, uzun süreden beri, Mimar Ceylin Pınar Akartuna ile beraberdir. İkilinin beraberlikleri ise, şu anda mutlu bir şekilde, halen devam etmektedir. dört numara Gürhan Altundaşar. Çok Güzel Hareketler ikide, Açın Kapıyı skecinde Necdet karakterini canlandıran başarılı oyuncu Gürhan Altundaşar, şu anda kendisi gibi oyuncu olan, Merve Dizdar ile uzun süreden beri evlidir. İkilinin evlilikleri ise, şu anda mutlu ve mesut bir şekilde, halen devam etmektedir.
beş numara Yasin Çam. Özellikle Çok Güzel Hareketler ikide, Ege şivesi ile tanınan başarılı oyuncu Yasin Çam'ın, şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. altı numara Ahmet Hilmi Deler ve Fatma Tezcan. Çok Güzel Hareketler ikide yer alan başarılı oyuncu Ahmet Hilmi Deler, şu anda Çok Güzel Hareketler iki ekibinin sevilen üyelerinden biri olan, Fatma Tezcan ile aşk yaşamaktadır. Şu anda çok mutlu giden bir birliktelik yaşayan Ahmet Hilmi Deler ve Fatma Tezcan ikilisi, önümüzdeki yılın içinde evlenmeyi düşünmektedirler. yedi numara Engin Demircioğlu. Çok Güzel Hareketler ikinin oyuncu kadrosunda yer alan yakışıklı oyuncu Engin Demircioğlu, şu anda rol arkadaşı Ecem Bayır ile sevgili oldukları söylenmekte. Ancak, bu iddialar henüz tam olarak netlik kazanmış değil. sekiz numara Ecem Bayır. Çok Güzel Hareketler ikinin oyuncu kadrosunda yer alan güzel oyuncu Ecem Bayır, daha önce yakışıklı bir beyefendi ile kısa süreli bir aşk yaşamıştır. Fakat, ilerleyen süreçte sevgilisi ile anlaşamayan Ecem Bayır, bir yıla yakın süren ilişkisine son noktayı koyup sessiz sedasız bir şekilde kendisinden ayrılmıştır. Bu birlikteliğine son veren çekici güzelimizin adı şimdilerde, rol arkadaşı olan Engin Demircioğlu ile aşk dedikodularına karışmış durumda. Az önce de belirttiğimiz gibi bu ilişki doğru olsun ya da olmasın, paylaştıkları samimi fotoğraflar onların arasında gizli bir aşkın var olduğuna kanaat getirebilir. dokuz numara Ozan Can Yiğit. Çok Güzel Hareketler ikide yakışıklılığı ile dikkat çeken karizmatik oyuncu Ozan Can Yiğit'in, şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. on numara Cenan Adıgüzel. Çok Güzel Hareketler ikide yer alan yakışıklı oyuncu Cenan Adıgüzel, şu anda güzel oyuncu Bahar Şahin ile aşk yaşamaktadır. İkilinin beraberlikleri ise, şu anda mutlu bir şekilde, halen devam etmektedir. on bir numara Cemile Canyurt. Çok Güzel Hareketler ikinin en dikkat çekici üyelerinden biri olan güzel oyuncu Cemile Canyurt, şu anda karizmatik oyuncu, Mertkan Kaya ile evlidir. İkilinin evlilikleri ise, şu anda mutlu bir şekilde, halen devam etmektedir. on iki numara Batuhan Soyaslan. Çok Güzel Hareketler ikinin oyuncu kadrosunda yer alan karizmatik oyuncu Batuhan Soyaslan'ın, şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. on üç numara Atakan Çelik. Çok Güzel Hareketler ikide yer alan yakışıklı oyuncu Atakan Çelik, şu anda Zeynep Mızrak adında çok güzel bir hanımefendi ile, uzun süreden beri evlidir. Çiftin evlilikleri ise, şu anda mutlu bir şekilde, halen devam etmektedir.
on dört numara Begüm Çağla Taşkın. Çok Güzel Hareketler ikide gösterdiği başarılı performansla izleyicilerin beğenisini kazanan güzel oyuncu Begüm Çağla Taşkın'ın, şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. on beş numara Cihan Talay. Başarılı stand-up gösterileri ile izleyicilerin beğenisini kazanan usta oyuncu Cihan Talay, şu anda Sabile Bilgin adında, çok güzel bir hanımefendi ile evlidir. Çiftin evlilikleri ise, şu anda mutlu bir şekilde, halen devam etmektedir. on altı numara Eda Nur Hancı. Çok Güzel Hareketler ikide gösterdiği başarılı performansı ile izleyicilerin beğenisini kazanan güzel oyuncu Eda Nur Hancı'nın, şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. on yedi numara Evliya Aykan. Çok Güzel Hareketler iki ile adından sıkça söz ettiren başarılı tiyatrocu Evliya Aykan, şu anda kendisi gibi tiyatrocu olan Yelda Öner ile aşk yaşamaktadır. İkilinin beraberlikleri ise şu anda mutlu bir şekilde halen devam etmektedir. on sekiz numara Fatih Öztürk. Çok Güzel Hareketler ikinin en tecrübeli oyuncusu Fatih Öztürk, şu anda Güler Çiğdem adında, çok güzel bir hanımefendi ile evlidir. İkilinin beraberlikleri ise, şu anda mutlu ve çocuklu bir şekilde, halen devam etmektedir. on dokuz numara Gözde Şencan. Çok Güzel Hareketler ikinin oyuncu kadrosunda yer alan başarılı oyuncu Gözde Şencan'ın, şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. yirmi numara Sema Özkan Yorgun. Çok Güzel Hareketler ikinin oyuncu kadrosunda yer alan güzel oyuncu Sema Özkan Yorgun'un, şu anda bir kızının olduğu bilinmekte. Ancak, evliliğinin sürüp sürmediğine dair elimizde ne yazık ki şu anda, herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. yirmi bir numara Ayşegül Yılmaz. Çok Güzel Hareketler ikide oynadığı karakterler ile adından sıkça söz ettiren başarılı oyuncu Ayşegül Yılmaz'ın, şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. yirmi iki numara Emin Oğuz Çelebi ve Selen Esen. Çok Güzel Hareketler ikide yer alan yakışıklı oyuncu Emin Oğuz Çelebi, şu anda Çok Güzel Hareketler ikinin oyuncu kadrosunda yer alan, Selen Esen ile beraberdir. Üstelik, Emin Oğuz ile Selen Esen gelecek yıl içinde evleneceklerini bir oyun sırasında açıklamışlardı.
yirmi üç numara Hamza Yazıcı. Çok Güzel Hareketler ikide seyircisini kahkaha tufanına tutan ve oyunculuk alanındaki yeteneğiyle göz dolduran başarılı oyuncu Hamza Yazıcı'nın, şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur.
Videomuzu izledikten sonra bu konu hakkındaki tartışmalı yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar, eğer yorum kısmında kullanıcı adınızın yanında özel bir rozet bulunmasını, bildirim önceliği ve yorumlarda emoji kullanabilme gibi bazı özelliklere erişmek istiyorsanız aşağıdaki katıl butonumuza tıklayıp bu tür ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesi için de bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.